İnsanlık dayanışma ve sevgiyle bir araya geldiğinde en zor anlarda bile umut doğuyor. Bizler engelleri dayanışmayı büyüterek aştık. İklim krizinin etkilerini azaltmak için toprağımıza, tohumumuza ve sağlıklı gıdaya sahip çıktık. Çevremizi koruduk. Kentimizde yeşili artırarak nefes aldık ve aldırdık. Yatırımlarımızı büyütürken sorunlarımızı küçülttük. Kurumlara bütçeler yetmezken tasarruf etmeye başladık. Güzel şeyler Nilüfer'de diyebilmenin gururunu hep birlikte yaşadık. 2024 yılının ülkemiz Bursa ve Nilüfer için daha fazla güzelliklere, huzura, sağlığa, mutluluğa ve başarıya ulaşması yılı olmasını dilerim. Sürdürülebilir esenlik, yenilenebilir neşe, huzurla gülümsemenin dayanışması. Evet, 2024'ün bütün bu güzellikleri, iyilikleri ve daha fazlasını getirmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.